Efendim, koromuz 15 Kasım 1975 tarihinde kuruldu. Bu ay itibariyle 50. yılımızı doldurmuş olduk. Tabii bu atlanmayacak bir kutlama vesilesi. İlgi çekeceğini umduğumuz bir konser hazırladık. Bu 50 yıl içerisinde koromuzla adeta özdeşleşmiş bir takım klasik eserler var. Onlarla sahne alacağız.
Böyle bir sanat kurumunda hakikaten çok faydalı, çok güzel işler yapıldı. Onun yoğunluğunda yılların nasıl geçtiğini hiçbir zaman anlayamadık. Şimdi bir meşaledir devredilir elden ele misali. Şimdi genç arkadaşların da desteğiyle inşallah nice yıllara diyebileceğimiz bir anı yaşıyoruz. Çünkü 50. yıl bir tarihi bir olay. 23 Kasım Pazar günü saat 11.30'da
İstanbul Atatürk Kültür Merkezi Türk Telekom Opera Salonu'nda.
Bu tarihi olaya şahit olsunlar isteriz.
Bu anlamlı yıl dönümü konserimizi bekliyorum.